Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü, kendine onlar şehri kurtarmaya Z takımı burada.
Z takımı her gün TRT Çocuk'ta.
İyi akşamlar çocuklar. Ben Ayşen.
Ben Çiçek.
Ben Soner.
Ben Ahmet.
Ben Burcu.
Ben Kemal.
Bir varmış, bir yokmuş.
Evvel zaman içinde.
Kalbur saman içinde, eski zamanlardan birinde, küçük bir ormanın derinliklerinde.
Aklıma kararsızlığı başına dert olan bir arkadaşın hikayesi geldi. Hadi toplaşın da anlatayım.
Kız Kulesi'nin yeni misafirlerinden keyifli mi keyifli masallar dinlemeye hazır mısın? Kız Kulesi masalları her hafta sonu TRT Çocuk'ta.